Evet dostlar, hepinize merhaba. iPhone on bir ısınma sorunu neden olur, nasıl olur, çözümü var mı, kesin çözüm nedir? Biraz böyle naçizane bildiklerimi sizinle paylaşmak istiyorum dostlar. Şimdi iPhone on bir ve diğer telefonlarda olduğu gibi her cihazda, mesela iPhone altıda inanılmaz oluyordu. Hatta bizim bir satıcı arkadaşımız iPhone altı almadan önce biraz böyle kullanıp yanan tutardı. Evladım ne yapıyorsun diyordum. Abi ısınıyor mu diye test ediyorum derdi. O da bir enteresan arkadaştı. Buradan ona selam olsun. Şimdi iPhone on bir ısınma sorunu var ise mutlaka cihazın hikayesini bilmek gerekiyor dostlar. Cihaz yere mi düşmüş, ıslanmış mı, pil mi değişmiş, yan sanayi şarj aleti mi kullanılmış? Kullanıcının bunu karşı tarafa, yani bizlere, teknik servise çok iyi anlatması gerekiyor ki ısınma sorunun neden olabildiğini bulmaya çalışalım. Eğer işlemci ya da anakartta bir sorun varsa anakarta ve işlemciye müdahale ediyoruz. Pilde bir sorun varsa pil değişmesini tavsiye ediyoruz. Zaten yan sanayi pil asla tavsiye etmiyoruz. Çünkü piyasada biliyorsunuz no name bir sürü ucuz, uygun fiyatlı, hesaplı adı altında uygun fiyatlı ama, e, sokak jargonu söyleyeceğim, dandik çakma piller var. Onlardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Kötü ucuz araba şarjı kullanmayın. Kötü ucuz dandik işte replika power bank kullanmayın. Bunlar zamanla pili ve alt soket grubunu etkiliyor. Dolayısıyla cihazda ısınma yapıyor dostlar. Bir de cihaz belli bir süreden sonra, belli bir tarihten sonra mutlaka ısınma yapabiliyor. Aslında ısınma sorunu anakartçıların, teknik servisin en sevmediği, en uzak durduğu, en riskli, en uğraştırıcı tamir deneyimidir. Çünkü teknisyen yaptım diyor, yaptım zannediyor. Fakat belli bir süre sonra tekrarlayabiliyor. Özetle sizlerin de iPhone on bir ısınma sorunu olduğunda şunları yapmanız gerekiyor. Pilinizi, şarj aletinizi mutlaka kontrol edin. Geçmiş zamanda bir hafta önce, on gün önce, on beş gün önce, bir ay önce sıvı teması varsa bunu unutmayın ki hemen teknik servise götürüp bir temizlik yaptırın. Bunlardan sonra da bu sorun çözülmemiş ise teknik servisten anakartın açılmasını ve bakılmasını isteyin. Tabii ki garanti dışında ise, garanti içinde ise Apple'ın kendi servisinden destek alabilirsiniz dostlar. Umarım bu naçizane kısa kısa bilgilerle size faydalı olabilmişizdir. Burada altta bir abone tuşumuz var. Ona basıp abone olursanız, bildirimleri açarsanız çok seviniriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.